Selamun aleyküm onbaşı. Sevindim lan insan görünce. Esen olsun yiğit savaşçı. Yiğitler bizden yardım bekler. Derbent Kalesi akınına sen de katıl. Cenk edelim, namımız artsın. Namımız. Derbent Kalesi'ne gidiyoruz. Hazır mısın? Hazırız evelallah. Ata mı bineceğiz? Aynen ata bineceğiz. Yine bir Deyuslardan kale almanın vakti geldi. İyu, iyu, iyu. Lan ölmediniz mi? <laughs> Aa, bombaymış bu. Pınar var mı burada Pınar? Var. Kemerde boş yer yok. Neyse zaten onlar bombaydı. Aa şey var. Sen neler atıyorsun? Al sana. Alın lan bomba. Aa. İyiymiş bu. Ama <laughs> düşman kalmadıktan sonra <laughs> çok iyi olamaz yani. Otomatik kullanıyor bu arada gider gitmez oraya. Şuna sıkınca bir şey oluyor mu? Oy! Nice mekanik. Derbent Kalesi zorluymuş. Okumuz bitti. Gelin yiğitlerim, aslanlarım. Pınar'dan can dolduralım. Böyle olmayacak. Aa, Pınar yok. Bu ne neft? Aldık, aldık, aldık. 4 kişi kaldık lan.
Allah'ın cezası. Sal bizi. Yiğidim aslanım. Burada yatıyor. Ben backdoor yapacağım galiba. Yoksa öleceksin mi? Oy. Ölecektim sandım. Pınar'a gitsek çok mu uzak yoksa öleceğiz çünkü. Dayı. Kesseniz adamı. Pınar çalışmıyor anlaşıldı. Oy yukarıya bak. Hazinelerini çaldım şerefsizlerin. Yanın lan. <laughs> Baka bakar mısın? Yalan oldular, mal oldular. Ölüyorum. Bir düşman kaldı ve ben öleceğim mi gerçekten? Ya yapma ya, yapma yapma. Bu ne? En baştan başlıyor. Kötü müyüm?
Ebesini kendinden bana ok atıyor bak. Al lan al. Bu ne? Bitik yükselt. Yükseltelim. Yükselttirtmiyor. O neydi lan? Bir yandan yarasalar. Nefret ediyorum. İşte bu, işte bu. Ha, gelin gelin gelin. Aynen aynen. Aynen. Ya bunlar da sadece öne doğru çıkılıyor. Öleceğim bu gidişle. Bir şu Pınar'a bakma <laughs> vakti geldi. Yok. Şu aptal okçuyu öldürmem lazım. Bu el çok hasar yedim ben. Öleyim bir tur daha deneyeyim. Bir tur daha deneyelim. Bir tur daha. Aynen. Bir tur daha deneyelim. Hadi bismillah. Aa, kendi adamlarımı öldürdüm. Zombi sesli pezevenkler. Ordumu yok ettim ya.
Ez easy easy easy. Tek kişilik dev ordu Çin sarayına girer o zaman. Çin kalesine girer. Kral seviye atladı. Bunu siz istediniz lan. Hain kostoklar. Ver oklarını bana. Bitmiyordu yaratıklar. Bitmiyordu ya. Oha. Ne kadar çok vurdu bana o. 9 düşman kalmış. Bizimkiler de kimseyi mi kesemedi be? Topla. Mavi olanlar bizim berserk dediğim şeyi biriktiriyor herhalde benim. Z'ye basınca bir moda giriyoruz ya. Şık şukul yapıyoruz millete. O modu dolduruyor galiba mavi yerdekiler. Senin icabına sonra bakacağım. Geldim. Kutlu vuruş. Kritik vuruş yok burada. Kutlu vuruş var bu arada. <laughs> O da bayağı iyiymiş. Enayi hazinesi. Kendim patlattım. İşte bu berserk dediğim olay. Bunlar niye hasar yemiyor peki?
<laughs> Şaka maka vuruyor oradan da ha. Kilidini açamıyoruz mu? Kıralım. Abi bunlar hasar yemiyor. Hayır ya, hayır ya. İnanılmaz ya. Bir dalga mı geçiyorsun ya? Ya ananı nikah. Geri zekalı gibi yardıma geldiğime pişman ettiniz lan beni kaleye. Türk ordusu bu kadar zayıf olmamalıydı ya. Al sana. O son iki tane adam zor ölüyor bu arada. Baya hardlar. Aa, kendimi öldürdüm. Sanırım yine olmayacak bu arada.
Oo, bizim orduya bak. Nasıl çalışıyor, nasıl çalışıyor. Şu zor, şu zor. Şerefsiz sırıtıyor. Combo. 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 Sanırım öldü orada. Oh be. 10 düşman daha var. Sallan benim paşamı. Sallan benim kardeşimi. Uy. Kutlu vuruş. Şu reis de sıkıntılı ha. Oh. God help me please. Çok zor, çok zor. Hayır ya, hayır, hayır. Bombalarını... Kafa yiyeceğim ya. Heh, gel gel aynen. Gel. Şerefsiz köpekler sizi.
Alın lan. Yine öleceğim ya. Baya canım baksana yerlerde geziyor. 10-10 vuruyorlar ya. Bir dünya asker 10-10 vuruyor. Nasıl yani savunabilirim ki? Oradan da geçemiyorum ha. Bizimkiler geçiyor, ben geçemiyorum. Otomatikman kullanıyor çünkü şu dalgayı. Hı. Tahtını kırdın. Neredesin lan köpek? İki düşman. Hadi lan. Hadi lan. 20 canlı mı be? Çok şükür. Çok şükür.
Oğlum bu ne ya? Baya bir kırpacağım belli yani videoyu. Beyler, sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümü bu kadar çekiyorum yani. <laughs> Kafayı yedim çünkü oynarken. Hardcore bir bölüm çıktı yani. Burada nerede kaydedebilirim? Kayıt yeri var mı? Ah, iç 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 iç. Bin köprü bilmem ne. Dükkan mükkan mekana geldik galiba. Aa, ne yaptım? Simsar bana buradan hayret zorluk çıkarmadı. Ayranın yok içmeye, atla gidersin çeşmeye. Bu ne? Verdiz what is this? Aman İsmail can't touch this. Temirci. Kayıtçı var mı kayıtçı? Oyunu kayıt edelim. Er meydanı var. <laughs> Aa, bu modu çok sevdim yalnız ha. Hızlı hareket. Bitiklerimizi yükseltmenin vakti geldi. Her başarılı vuruşta düşmandan cam emer. İşte bu ya. Aynı anda 3 ok atabilmeyi sağlar. Seviye ve bitiklerimiz yetmiyor. 10 zırh. Bitiklerimiz yetmiyor. Şey kayıt. Kayıt için bir yer yapmadınız mı ya buraya? Arkada kaldı herhalde, bir bakalım. Pınar. Pınarları severiz.
Keyfin yerinde mi onbaşı? Fakir. Altın lazım diyor. Deneyim kazanabilirsin diyor. Peki en son nerede kayıt olmuş? Kayıtlı oyunlar. Yılangu Tepe'de 7. seviyede. Burası neresi? Derbent Kalesi. Gidelim kayıt edelim ya. Yılangu Tepe'de kayıt ederiz. Edemeyiz. <laughs> Dikenli Vadi'de ederiz o zaman. Tamam. Oyunu kaydettim. Benim beynim böyle büyüdü, kocaman oldu. <laughs> IQ'm yetmedi yani şeyleri geçebilmek için o kaleyi maleyi. Ama keyifli. Devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Twitch kanalımı da takip edebilirsiniz. Twitch TV Furquency, genelde orada yayın yapıyorum. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Türk mitolojisini unutmayın. Efsane müzikleri dinleyin.